Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda aslan ağzı çiçeğinin yapılışını paylaşacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Modelimizin yapılışına bir sihirli halka yaparak başlıyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir. Bu şekilde üç tane petek oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. İlk peteği bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Ortadaki petekteyim arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. Aynı yere bir tane daha petek oluşturuyorum. Arttırma yapıyorum burada. bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki peteğe geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı yere son peteğime de bir sık iğne yaptım. Bu şekilde peteklerimi sayısını beşe çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Ortadaki peteğe geldim arkadaşlar. Bakın artırma yeri belli ediyor kendini. Burada bir artırma yapacağım tekrar. bir, iki zincir çektim. Aynı yere sık iğnemi yaparak peteğimi artırdım. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yaptım ve bu şekilde artırmalarımı oluşturdum. Arkadaşlar ortada bir de sonda olmak üzere her sırada iki tane artırma yapacağız. Petek sayımız yirmi bir oluncaya kadar bu şekilde devam edelim. Şimdi diğer ipimi alıyorum arkadaşlar. Başlangıca ipimi sabitliyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki peteği geçiyorum. bir, iki.
Bu şekilde beş petek yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç. Döndüm. Artırma ya da eksiltme yapmadan bu şekilde beş sıra örelim. Dönüşlerde üç zincir, diğer yerlerde iki zincir çekeceğiz. Devam edelim. beş sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar ilmeğimi uzatıyorum. İpimi buradan ilmeğin içerisinden geçirdim. Daha sonra arkadaşlar bakın ipimi bu şekilde tutuyorum, sıkacağım. Tığımı en son sık iğnenin olduğu aynı yere, peteğe batıyorum. Bu şekilde. Bakın şuradan bu parmağımla diğer ipimi sıkıcı tutuyorum. Bir, iki zincir çektim. Bıraktım. Bakın burası bu şekilde oldu. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş petek ördüm. Ortaya geldim. Ortada yine artırma yapıyoruz. Bakın artırma yerimize tekrar artırma yapıyoruz. Ve bu şekilde devam edelim. beş petek daha öreceğiz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş peteğimiz de kaldı arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Bu şekilde arkadaşlar artırmamızı da yaparak dört sıra örelim. dört sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi eksiltmeler yapacağız. Bir zincir çektim, döndüm. İlk peteğe bir sık iğnemi yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bu şekilde devam ediyorum. Artık ortaya geldiğimizde de artırma yapmayacağız. Düz öreceğiz. Ortaya geldim. İki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Yandaki peteğe sık iğnemi yaptım.
Sıra sonundayım. Bir zincir çekiyorum. İlk petiğe sık iğnemi yaptım. Arkadaşlar bu şekilde eksiltmelerimizi yapalım. Petek sayımızı yediye düşürünceye kadar devam edelim. Arkadaşlar petek sayımı yediye düşürdüm. Şimdi tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde içinden çıkarttım. İpimin boyutunu bu şekilde ayarlıyorum. Sıkıcı diğer elimle tuttum. En dipten bakın aynı şekilde aldım. Bir, iki zincir çektim. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. İsterseniz siz burada ipinizi koparıp tekrar aşağıdan sabitleyebilir ve devam edebilirsiniz o şekilde. İki zincirimi çektim ve devam ediyorum. beş petek öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve toplamda arkadaşlar buradaki gibi aynı beş sıramızı tamamlayalım. Daha sonra arkadaşlar dönüyorum. İlk petiğe bir sık iğne yaptım. Bakın arkadaşlar uzatmış olduğum ipi de içeriden öreceğim. Bir zincir çekiyorum, bir sık iğne yapıyorum diğer sıraya. Bu şekilde her sıraya birer sık iğne yapacağım. Sadece arkadaşlar dönüşlerde bakın köşeye geldim. Burada iki tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Diğer yaprağıma geldim arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk sıraya bir sık iğne yapıyorum. Bakın ipimi uzatmış olduğum ipimi içeride kalacak şekilde örmeye devam edeceğim. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki peteğe bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde tamamladım. Şimdi bu şekilde katladım. Sadece beyaz tarafını birleştireceğiz. İpimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki sıraya ikisini birlikte bakın batıyorum. Ve bu şekilde birleştirmemi yapacağım. Sadece beyaz kısmını.
Tamamladım ve ipimi koparıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir çakma sarıyorum. İsterseniz şöyle iki parmağınızla sarmanız yeterli olacaktır. altı kere sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Benim için yeterli. Şimdi şuradan arkadaşlar bağlayacağım. Bu şekilde sabitliyorum, bağlıyorum ipimi. Bir kere daha yapayım. İçerisinden. Tamam, yeterli. Ve daha sonra arkadaşlar her bir ilmeği bu şekilde ipimi sabitleyeceğim ve üçer zincirden üç tane petek yapacağım. iki ve üç. İpimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, tohumlarımı çiçeğimi bu şekilde birleştirdim. Şimdi de yaprağımızı yapacağız. Bu aşamaya kadar ördüm. Size kısaca bahsedeyim. Sihirli halka üzerine ikişer zincirden beş petekle başladım. beş peteğimi beş sıra ördüm. Daha sonra her petekte artırma yaparak petek sayımı ona çıkardım. on peteğimi de beş sıra ördüm. Daha sonra da bu şekilde iki tane yaprak yaptım. Şimdi üçüncü yaprağımı birlikte yapalım. Arkadaşlar bir de şunu hatırlatayım ben size. Bir peteğe artırma işlemi yaparken bir sık iğne yapıyorum bir petekte. iki zincir çekiyorum. Aynı peteğe tekrar batıyorum. iki zincir çekiyorum. Diğer peteğe geçiyorum. iki zincir çekip tekrar aynı peteğe bir sık iğne yaparak artırma işlemi yapmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar yaprağımıza devam edelim. Arkadaşlar diğer yaprağın hemen dibine bakın. Aynı peteğe ipimi sabitliyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki peteğe geçiyorum. Bir sık iğne, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki peteğe bir sık iğnemi yaptım. Bir, iki zincir çektim. Aynı peteğe tekrar bir sık iğne yapıyorum ve iki petek üzerine üç petek oluşturmuş oldum. Bir tane artırma yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum ve üç peteğimi koruyarak toplamda dokuz sıra öreceğim.
Dönüşlerde üç zincir çekiyoruz. Diğer yerlerde iki zincir çekiyoruz. Devam edelim. dokuz sıramı tamamladım. Bir zincir çekiyorum. İlk peteği bir sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Bir sonrakine. Bu sırada iki peteğimiz kaldı. Bir zincir çektim. Döndüm. İlk peteği bir sık iğne yaptım. Bir sonraki peteğe geçtim ve bir peteğimiz kaldı. Bir zincir çekiyorum. Son sık iğnemi de yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. İkişer peteklerin üzerine kurdum yapraklarımı. Altı peteği burada arkada kalmış oldu. Dört petek de önde. Şimdi çiçeğimi birleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yapraklar arkaya gelecek şekilde dikeceğim. Evet arkadaşlar, çiçeğimi tamamladım. Son halimiz bu şekilde. Umarım ki beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.